Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Ben gözümü burada açtım.
Hamsilos Milli Park'tayız.
<laughs> Ya neredeyiz?
Aa,
Yani
Nereler nereler.
nerede olduğumuz önemli değil.
neredeyiz lan?
Terme.
Kiminleyiz?
Ha, Terme'deyiz. Öyle mi? Arkadaşlar merhaba. Bugün Edi'nin sofrasını Hamsilos Tabiat Parkı'na kurduk. Hemen göstereyim size. Pam pam. Oo, muhteşem. Etlerimiz pişiyor. Bunun içerisine ne atıyoruz? Hemen Edi Usta'ya soralım.
Soğan etleri yaptık önce. Daha sonra da içine soğan ve biberlerimizi attık.
Etler hani belli bir kıvama mı geliyor? Ne oluyor? Yumuşuyor mu?
Tabii etler suyunu salacak, çekecek. Sonra biberi atacaksın.
Evet.
Biber suyunu salacak. Çekmeye yakın domatesleri atmak lazım.
Burası da paralı mı burası? Hmm. Çadır. Kaç para?
Çadır 100 lira. İkinci çadır 50 lira.
100 mü? He.
Ama o zaman birinci çadır 70 liraya düşüyor. Onun için toplamda 130 oluyor. Garip bir matematik hesabı var.
Anlamadım.
Kapıdaki amcanın inisiyatifine bağlandı bu kız.
Buranın tam adı ne?
Hamsilos koyuna giderken sağda Hamsilos Tabiat Parkı zaten.
Hamsilos. Evet arkadaşlar, burası Hamsilos Tabiat Parkı. Su var. Tuvalet var mı?
Var.
Ha, tuvalet de var. Gördüğünüz gibi ışıklandırmalar var.
Limana kadar
Video çekiyor. Ali abi bu niye böyle oluyor?
yeşerer dururdu.
<laughs> Nereden geliyorsunuz hocam?
Biz Samsun'dan geliyoruz.
Burası yani tavsiye edebileceğiniz bir yer değil mi?
Tabii ki tabii ki.
Yani
Karadeniz'de kamp yapabileceğiniz nadir yerlerden.
evet. Hocam afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Kuyuya girdim, sildim.
Arkadaşlar merhaba. En son video çektiğimizde ne yapayım tabelayı?
Tabela var. Ezme.
Hafif soldan gidiniz. <laughs> Martı Camping'i konuştuk.
Dedik ya gidersin falan.
Ondan sonra Erfelek Şelalesi'ne gittik. Görülmesi gereken muazzam bir tabiatı var, doğası var. Erfelek'ten Hamsilos'a geçtik. Çadırımızı Hamsilos'a kurduk.
Hamsilos Tabiat Parkı.
Tuvaleti var ama temiz değil.
Yok, temiz.
Temiz temiz.
Temiz mi?
Sadece akşam ne yapmışsa birisi.
Normalde gayet güzel, temiz ama gece bırakıp gitmişler millet de.
Gece içen gençler kirletmiş.
Ya bu insan pisliği dünyanın çok büyük sorunu.
Tuvalet 1,5 lira.
İçeride yiyecek içecek büfe, yani sabah kahvaltısını yaparsınız.
Büfe var.
Çay da veriyorlar semaverde.
Alkol yok.
Alkol satılmıyor.
Ama içilmez de demediler.
Denize giriliyor.
İçen de görmedim.
Güzel fotoğraflar da çektirirsiniz Instagram'larınız için.
Ağaçlık, gölgelik güzel.
Su, doğa. Vurguncular, vurguncular.
La oğlum erik miydi la onlar, neydi? Yolda bir dolu bir şey vardı meyve.
Erik dalı gevrektir.
Neydi?
Gevrektir.
Levrek.
Erik dayı levrektir. Erik dayı ne la?
Kırıkkale.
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 Kırık.
Kırık.
40 küp. Kırkının da kurpu kara kırık küp müydü?
Kırıkkale.
O neydi la?
Kırıkkala.
O ne kız?
Kara söyleyeceklerimi hızlıca tekrar etsene. Kuyuya girdim, sildim, süpürdüm, silkindim, çıktım.
Ben mi? Ne dedin?
Kuyuya girdim, sildim, süpürdüm, silkindim, çıktım.
Kuyuya girdim, süpürdüm, sildim, silkindim, çıktım.
Hızlı hızlı arka arkaya.
Kuyuya girdim, süpürdüm, sildim.
Sildim, süpürdüm, silkindim, çıktım.
Sildim, süpürdüm mü, süpürdüm.
Silkindim, çıktım.
Sildim, süpürdüm mü, süpürdüm, sildim mi?
Sen
Sildim süpürdüm.
Kuyuya girdim, sildim, süpürdüm, silkindim, çıktım.
hızlı şimdi.
Kuyuya girdim, sildim, silkindim, çıktım, çıktım.
Kuyuya girdim, sildim, süpürdüm, silkindim, çıktım. Kuyuya, kuyuya, kuyuya. <laughs> Kuyuya girdim.